Sonam'ı mutlaka durdurmalıyım.
Hanımefendi, hanımefendi lütfen.
Efendim lütfen bir şeyler söyleyin.
Bayan Savi, bugün Bay Nityam'la dans edeceksiniz değil mi?
Bütün ülke şu an sizi izliyor efendim.
Neden burada olduğumu biliyorsunuzdur.
Herkes sizi bir arada görmek istiyor.
Bayan Savi, Bay Nityam sizi bekliyor. İzninizle.
Şimdi sıra Garba dansında.
Bay Dalmia, eminim sizin de haberiniz vardır. Neden burada olduğumu biliyorsunuzdur. Lütfen bana yardım edin.
Neden bahsediyorsun sen Savi? Ve neden sana yardım edecekmişim?
Çünkü bu biri için ölüm kalım meselesi. Lütfen beni anlamaya çalışın.
Her yerde bir dram oluşturmana gerek yok Savi. Sen istediğin her şeyi aldın zaten. Daha ne istiyorsun?
Lütfen beni anlamaya çalışın Bay Dalmia. Dimpi çok tehlikeli biri. Ailenize çok büyük zararlar verebilir.
Bu senin yeni numaran mı yoksa? Yine benden bir şey koparmak mı istiyorsun? Ama Sonam Dimpi'yi ifşa etmeye çalışıyorsa bu büyük risk almış demektir Savi.
Çatri Prasad üstüne yemin ederim Bay Dalmia, Yüce Tanrı'ya. Vedik annemin üzerine lütfen beni dinleyin.
Bana ne diyordun? Anne, bu kadar umutlu olma, öyle mi? Bak oraya, kim haklı çıktı? Hı?
Benimle geliyorsun.
Nereye kaçacağını sanıyorsun Bay Şekar? Ne sanıyorsun? Dimpi Dalmia'ya şantaj yaparsın öyle mi? Ha? Bana şantaj yapmak istedin sen. Beni zayıf, çaresiz bir kadın olarak gördün. Beni tehditle sindireceğini, benden para sızdırmaya devam edebileceğini sandın.
Bunları kaydeden biri var mı? Savi ve Bay Himeş nerede?
Sonam abla! Sonam abla! Sonam abla!
Savi, neden beni buraya getirdin?
Çünkü Sonam'ı son gördüğüm yer burasıydı. Belki, be- belki, belki de iblis maskesini o giydi Bay Dalmia. Burası birçok davetlinin olduğu bir yer. Bu kalabalıkta hangisi Sonam abla, nasıl anlayacağız?
Be- bekle, aa, benim bir fikrim var. Kamera kayıtları.
Kamera mı?
Bu mekanın her yeri güvenlik kameralarıyla kontrol ediliyor. Sanırım ipucu bulabiliriz Savi.
Tamam.
Benimle gelsen.
Hadi.
Söyle. Neden sustun öyle? Konuş. Patronum aldığı işi yerine getirdi. Bu paraya ihtiyacım var. Hangi işi? Patronun işi yüzüne gözüne bulaştırdı. Rakşam Dalmia hala hayatta. O katil bu iş için benden dünyanın parasını aldı ama sonuç ne oldu? Verdiği sözü yerine getiremedi. Ha, bu arada patronun öldüğü için çok mutluyum ben ve ve bugün bugün sıra sana geldi. Duydun mu? Sıradaki sensin diyorum.
Savi, neredesin?
Sonam bu kostümü ne zaman giydi biliyor muyuz?
Tam olarak söylemek zor Bay Dalmia.
O zaman yaklaşık bir şey söyle. Yani onu en son ne zaman gördün?
Yaklaşık otuz dakika önce.
otuz dakika önce, yani sekiz otuz civarı.
Ee, dur, geri gel biraz. Yakınlaştır. Bak, işte orada. Bunlar Sonam ve Dimpi.
Bu kamera çektiği bütün görüntüleri görmek istiyorum ve sesli olarak acil bir durum.
Sıra günün en önemli dansında. Ne olursa olsun gösteri hiçbir şekilde kesilmemeli.
Benden korkmuyorsun demek. Öyle mi? Demek öyle, benden korkmuyorsun. Sen kendini kandırıyorsun. Dimpi Dalmia'nın neler yapabileceğini gördüğünde korkudan bacakların tir tir titreyecek. Hayatını bağışlamam için yalvaracaksın. Gitmene izin vermem için ayaklarıma kapanacaksın. Dimpi Dalmia'nın kaç hayatı bitirdiğini, kaç hayatı mahvettiğini hayal bile edemezsin.
Dimpi?
Oyunun sona erdi Dimpi.
Tamam. Seni öldürmeden önce sana bir itirafta bulunabilirim. Ben aslında bu eve Nityam Dalmia'yı yok etmek için geldim. Bunu başarabilmek için denemediğim yol kalmadı. Her taşı ters çevirdim, her yola başvurdum. Elimden geleni yaptım. Bunun için eski fabrikasında bomba bile patlattım. Bütün haber muhabirlerini satın aldım. Nityam Dalmia'nın karısının bir şoför parçası olduğunu ifşa etmeleri için onlara para verdim.
Amacıma ulaşabilmek uğruna kocama, kendi kocama bile acımadım ben. Aptal herif! Onu zehirleyen bendim, ben! Onu ben zehirledim ve Dalmia ailesine bütün dünyaya intihar etmeye çalıştığını söyledim. Onları da buna inandırdım. Böylece Dalmia Endüstri'nin yarı hissesi benim elime geçmiş olacaktı. Bayan Dimpi'ye. Her şeyi ben planladım. Ama tabii ki o aptal suçlandı. Şimdi sen kalkmış başaramadığımız bir iş için benden para istiyorsun, öyle mi? Patronuna Rakşam Dalmia'yı öldürmesi için para verdim ben. Ama Rakşam Dalmia hala hayatta.
Rakşam?
Bay Dalmia, acele edelim. Dimpi Sonam'a zarar vermeden orada olmalıyız. Ama bu görüntüdeki yerin neresi olduğunu bilmiyorum.
Alo, alo polis mi? Ben Rakşam Dalmia. Lütfen Dalmia'ların evindeki törene hemen bir ekip gönderin. Burada büyük bir sorun var. Lütfen acele edin.
Bana paramı ver. Tamam, öyle olsun. Sana paranı vereceğim. İşte bu çantadaki paralar senin için. Al paranı. Hepsini al. Al diyorum. Bu paraların hepsi senin. Durma, al. Al paranı. Al diyorum. Ben aslında sana tek bir şey vermek için buradayım. Buraya seni öldürmeye geldim. Patronuna benden selam söylemeyi unutma.
Sonam abla!
Dimpi hayır. O maskenin ardındaki Şekar değil. Savi o.
Ne diyorsun sen Himeş?
Evet, bir şey yap. Savi'nin hayatı tehlikede.
Ne diyorsun sen?
Güle güle Şekar.
Savi!
Bu kadın sesi. Hey! Kimsin sen? Sonam!
Sonam!
Sonam! Ama sen... Üzgünüm, çok üzgünüm. Bu bir kazaydı. Tanrım, senin başka biri olduğunu sanıyordum. Sonam, nasıl? Sen niye buradasın ki?
Oyunun bitti. Oyunun bitti Dimpi.
Sonam! Sonam! Beni tuzağa düşürmeye çalıştın. Ha? Dimpi'yi tuzağa düşürdün. Nasıl yaparsın? Sonam! Sonam! Tanrım! Be, be ben... A, ha, a. Üzgünüm Nityam.
Dimpi!
Sonam abla, abla, Sonam abla, Sonam abla.
Sonam! Sonam!
Çok üzgünüm, bunun sorumlusu benim abla. Benim yüzümden. Bunu yapmana neden izin verdim ki? Neden sana engel olmadım? Bay Dalmia hemen bir ambulans çağır lütfen. İyi olacaksın abla. Gözlerini kapatma sakın.
Dimpi'yi bul. Kaçmasına izin verme. Bul onu.
Sonam! Sonam, iyi misin? Sonam! Savi, sen git hemen. Git ve Dimpi'yi yakala.
Ama Sonam ablam.
Ne diyorsam onu yap. Git, git ve Dimpi'yi yakala hemen.
Hayır, Sonam ablamı bırakıp gidemem.
Ambulans çağırdık Savi, sen git.
Hayır dedim.
Ambulans geldi bile. Savi git. Dimpi'yi yakalamak her şeyden önemli. Hemen git Savi.
Dimpi!
Nerede bu? Himeş nereye gitti? Tanrım, Tanrım, onu bulmam lazım. Beni sadece o kurtarabilir. Evet.
Hemu canım, bir, bir, bir şey oldu.
Ne oldu Dimpi? Söyle bana, ben hemen gelip seni kurtarırım, seni korurum. Ama neredesin sen? Söyle bana.
Ee, sahnenin yakınında bir... Kurtarılmam gerektiğini nereden biliyorsun ki sen Himeş? Himeş Dalmia, sen de onlarla berabersin değil mi?
Dimpi Roy, bütün aile yaptığın her şeyi tek tek gördü. İşlediğin suçu burada canlı yayında izledi. Oyunun burada bitti. Sevgili Dimpi.
Hayır. Hayır, bu imkansız. Hemu canım, sen de mi?
Alo, alo. Bakın beni şimdi bu numaradan aradı. Yerini tespit edin.
Bütün giriş ve çıkışları tutun.
Belki buradan.
Sonam, iyi olacaksın. Ambulans, ambulans geldi. İyi olacaksın. Sonam. Hayır, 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 hayır Sonam. Aç gözlerini, aç. Aç lütfen. Benimle kal. Korkma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.